Biliyorsunuz yine Çalışma Bakanlığı'nın üzerinde ciddi manada çalıştığı 657 Devlet Memuru Kanunu vardır. Bu kanun taslağı içerisinde çeşitli maddeler vardır. Bu maddelerin içerisinde mutlaka günümüze uyarlanması gereken ciddi başlıklar vardır. Yani örneğin kılık kıyafet kanunu veya kamuda kravatın serbestliği, kamuda rahat bir çalışma ortamının olması, kamuda bir iş güvencesinin olmasını istiyoruz. Şimdi şu an Çalışma Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı bizim aldığımız duyumlara göre işte iş güvencesinin belki biraz kaldırılmasıyla ilgili çalışmalar vardır. Ama bu bizim sendikaların ve genel merkezlerimizin bu üzerinde ciddi manada bizim tepkimiz olacaktır. Kamuda çalışanların iş güvencesi bizim kırmızı çizgimizdir. Yani 657'nin üzerinde çalışma yapılabilir. O kanunun taslağı üzerinde günümüz şartlarına uyarılabilir. İnsanların çalışmasını özendirecek bir şeylere konulabilir ama kamuda işçi çıkartılmasıyla, memurun çıkartılmasıyla ilgili herhangi bir işlemin yapılmasıyla ilgili, düzenlemenin yapılmasıyla ilgili sivil toplum kuruluşlarının özellikle, özellikle sendika genel merkezlerin ciddi fikirleri alınmadan dokunulursa Türkiye'nin her yerinde biz buna karşı çıkarız ve bunun karşısında dururuz. Ama güncellenmesi gereken kanunların da güncellenmesinde biz de yanayız. Bu çalışmalarda biz de ön ayak oluruz. Devlet memurunun yapabileceği işlerin ne olduğunu, kıyafetlerin ne olabileceğini, çalışma saatlerinin ne olabileceğini, bunun performansını devlet kamudaki düzenin nasıl daha yukarıya çıkartılabilecek şeyler varsa bunun da tabii ki biz de hemfikiriz. Ama kamuda özellikle iş güvencesiyle ilgili kesin bizim kırmızı çizgimizdir. Bu kırmızı çizgimiz üzerinde de ısrarla duracağız ve devletin veya hükümetlerin yapabileceği en ufak bir şeye de kesinlikle karşısında duracağız. Bu konuda da kamu